Bakar mısınız?
Gel kardeşim konuş ya.
Sınav güzeldi. Soruları yine geçen seneki gibi uzun hazırlamışlar. Özellikle paragraf sorularını. Ama güzeldi yani.
Hiç zorlandığın bir bölüm oldu mu?
İşte süre konusunda bir sıkıntı aslında ben yaşamadım. Ama yine paragrafları tabii uzun sormuşlar yani. Başka diyecek bir şeyim yok. Kolay gelsin.
Dereceli bir sınavdı. Yani ileriki zamanda neler olur bilmiyorum ama şu an için hiçbir şey söylemek gereksiz.
Hiç böyle zorlandığınız, Türkçeden zorlandım dediğiniz sorular var mıydı?
Var. Var. Felsefe çok zordu. Yani onun haricinde matematik biraz zorladı. Başka bir şey yok.
Ben çok zor buldum.
Çok mu zor buldunuz?
Evet.
Hangi sorular vardı mesela zor?
Yani Türkçeyi çok zor buldum ama ben yani çok zor, yani artık 4 sene 5 sene oldu ben zaten okuldan mezun olalı. Öylesine bir girdim. Yani hiçbir şekilde hazırlanmamıştım zaten.
Kaç soru yapabildiniz mi?
Ya bütün soruları yaptım. Ya sorularda sıkıntı yok ama bana zor geldi yani sorular.
Süre yetti mi peki?
Tabii canım, yetti yani.
Sorular uzundu ya baya. Süreyi bekledim bitmesini baya.
Peki seni zorlayan sorular oldu mu?
Olmadı.
Kaç tane yapabildin?
100 tane falan yapmışımdır.
Nasıl geçti peki? İyi miydi sınav?
İyiydi.
Pek bir zorlandığın soru.
Yok, zorlanmadım yani.
Berbat diyebilirim.
Niçin peki?
Aşırı heyecan yaptım o yüzden. Berbattı. Sorular kolaydı aslında ama biraz anlamada zorlandım galiba. O yüzden oldu. Zorlandığım durum, daraldım. Sorularda bunaldım. O yüzden böyle oldu.
Soruların uzun olmasından dolayı olmuş olabilir.
Sorular uzun değildi. Çoğu kısaydı. Zaten dil ve anlatımın son 3-4 sorusu paragraf sorusuydu ama kısmet, bakalım göreceğiz. Hayırlısı diyelim.
Süre yetti peki?
Efendim?
Süre yetti mi?
Süre yetti. Fazlasıyla yetti hem de.
Güzeldi.
Sorular nasıl?
Kolaydı yani. Matematik hariç.
Matematik yapamadın mı peki?
Aynen, matematik hariç kolaydı.
Peki Türkçe soruları uzun olduğu söyleniyor.
Aynen öyle.
Uzun muydu?
Aynen uzundu.
Peki süre yetti mi?
Yani bana yetti. Daha 40 dakika vardı. Ben erken çıktım biraz.
Sınav geçen seneye göre daha kolay geldi bana. Ben ikinci kez giriyorum ama yine de bir telaş olunca tabii ne yapacağını bilemiyor insan. Yapamıyor, edemiyor, bildiklerini de yapamıyor. Öyle geçti yani. Ben de tam bilmiyorum.
Erken çıktığınıza göre süre yetmiş.
Sürem yetti. Fen olmadığı için daha kolay oldu.
Peki sorularda herhangi bir uzunluk, kısalık falan nasıl bir soru?
İşte Türkçenin paragraf soruları kafamı karıştırdı biraz.
Matematik.
Matematikte de yine klasik zaten matematik.
Ne bekliyorsunuz peki?
Ne bekliyorum? <laughs> Çok bir beklentim yok açıkçası da işte bana yeteceği kadar bir şeyler olsa yeter.
Gelince buraya şey yaparız, alırız. Bir görüntü alalım.